Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ders
Zarar vermez.
İngilizce.
yapıyoruz.
1, 2.
Kendi kendimizi sınav yapıyoruz yani.
İngilizce öğretmen bize bir gün sınav yaptıracak ve ben Zeynep'in arkadaşıyım.
Evet, gizli bir asansör varmış. Aşağı iniyoruz arkadaşlar.
Gülden. Biz beraber arkadaşız.
Çok korkuyorum ya.
Evet, şimdi
Benim karşıma Dwayne Johnson çıkabilir.
Diğer videolarımızda da Nisa ve Berina ile Zeynep olacak.
Birisi lavaboya gitmiş. Lavaboda mı var ya? Tamam, güzel.
Onlar arkadaşları ve bizim Tonton Hüseyin.
Devam edelim. Burası nereye gidiyor böyle?
sen git.
Buradan gidemiyoruz.
İşte şimdi hepsini yaptık ama şimdi sayılara geçtik.
Şuradan gideceğiz galiba. Bakalım. Şalteri boş. Gizli şalter varmış.
Sayıları yapacağız.
İşte orada.
Sayılar çok zor oluyor.
O gizli şalteri buldum, aşağı düştüm.
Gülden sen yap böyle yaz. İşte ben de böyle yazmaya başlayayım.
Neyse. Burada bir labirent var. Çok korkuyorum ya. Karşıma kaslı adam
Hepsini mi? Tamam.
Bak ben bak böyle yazdım yani.
çıkarsa, Dwayne Johnson çıkarsa beni yerle bir eder valla.
Hadi.
Buradan gideceğiz. Şu taraftan gitmeliyiz.
Tamam, ben de yazdım.
Bakalım burası doğru yol mu?
Diyorum. Başlıyorum. Bunu kapat biraz.
İşte olamaz, olamaz. Sakin ol. Sakin ol kardeş.
Göstermiyor seni.
Lütfen.
Birazcık gel yanıma böyle.
Kim bu şarkı Sen
Hadi bakalım. Ama silgiş
Hadi bakalım.
de kaslı mı olacaksın?
nerede silgi?
Şuna bakın arkadaşlar ya, bu daha küçükmüş ya.
Aa, silgi yok. Ah, burada.
Dur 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 dur. Evet, geldim, işte bu. Arkadaşlar bu bize sataşıyor. Hayır hayır, vuruyor vuruyor vuruyor.
Acaba kaç olacağız?
Ama daha bu küçücük ya.
Sadece benim iki harf hatam vardı. Zeynep'te bir yanlış vardı.
Sen büyüyeceksin de kaslı mı olacaksın? He?
Onda da birkaç tane de harf hatası vardı ama.
Halterleri mi kaldıracaksın sen? Dumbbellları mı kaldıracaksın?
Ve kendimize göstermemeye çalışıyoruz.
Bunu kaldıralım.
Büyüyle karşılaşmayız.
Görmemeliyiz.
Önce sınavlar.
Arkadaşlar sadece siz görün.
Büyüyle karşılaşırsak var ya, işimizi
Biz görmeyeceğiz. <laughs>
Arkadaşlar nasıl gördüyse bize abone, öyle bize yazabilirsiniz, öyle sınav çok kolay diyebilirsiniz.
bitirir arkadaşlar. Çıkıyoruz, çıktık. Evet. Şimdi tarafa geçmeyi başardık.
Evet arkadaşlar.
İngilizce sınavı zor olabilir de.
Geçelim şimdi arkadaşlar.
Evet.
Bir de İngilizce'de de konuşabilirsiniz.
Oha, bu ne?
How are you?
Bir sürü
I'm fine, thank you, and you. Onu biliyorsanız o zaman bize yazın Türkçesi, tamam mı?
Bu da boş, bu da boş, bu da boş. Hepsi boş. Hı? İşte bunlarda şalter varmış. Tamam, güzel. Bunu açtım.
Acaba kaç alacağız? Düşünen var mı?
Arkadaşlar biz dersimizi yapıp hemen videoyu gene açarız.
Arkadaşlar, üst kısım açıldı. Bunu da açtım.
Bu sesi...
Devam ediyoruz. Bu ne böyle?
Şimdi durdu. Ha? Arkadaşlar birazcık uzun sürdü ama özür dilerim. Şimdi hepsi bitti. Zeynep'in kaldı, sayılarını bekliyoruz. Şimdi Zeynep birazcık uzun yazdı ama ben de uzun yazdım. Gerçekten birazcık bekleriz. Ve sorularımızı cevaplamak isteriz sizin. Ve bize abone olmayı unutmayın, abone. Zeynep bitti mi?
Ama az kaldı. 19, 17.
Ha, sadece 3 tane kaldı. Diğer saniye. Size sayıları 100'e kadar mı sayayım yoksa 30'a mı? Yoksa bir bekleyin çocuklar. Üzgünüm arkadaşlar, birazcık uzun sürdü, bir şey hata oldu önce. İnternet azaldı, öyle internetimize bir şey oldu. Biz de o yüzden kapatmak zorunda kaldık ama sizin yerine getirebiliriz isterseniz.
Evet arkadaşlar, bu arada ben de bitirdim. Şimdi
Bakma zamanı.
evet Gülden sen evet arkadaşlar. Şimdi herkes kendi dersini kontrol ediyor. Evet. Şimdi Gülden sen onunla kontrol et, ben de bununla. Evet doğru.
Ha, sadece V gerekmiş. V, V'ye. Çok iyi.
Bu da doğru. Bu da, bu da, bu da, bu da.
Benimkisi de doğru.
Oh yeah, hepsi doğru olmaya başladı. Acaba nerede? Night.
Evet.
Night doğru.
Bakayım.
Sadece iki harf hatası o kadar.
Ben büyüdüm büyüdüm.
Bu sesleri duymanıza gerek yok çocuklar.
Abilerini dövmez dinlerle ama
Bunlar büyükler için de gereklidir. Büyükler çalışmıyorsa beyinlerde gidecek çocuk tavuk olur. Onu söylemek de isterim. Ve Zeynep bir harf hatası mı yaptı? Yok. Hayır, doğru. Doğru benimkiler. Sadece 1, 2, 3, 4 tane harf hatam var. Zeynep senin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar. Şimdi kontrol ettik.
Bunlar büyükler için de gereklidir.
Şimdi
Dersimizin sonuna.
ilk önce Gülden'inkilerini gösteriyorum.
Ama benim lakap adım
Ya yapma.
Evet arkadaşlar. Şimdi benimkini de gösterelim. Hepsi doğru.
Çocuklar dersimiz bu kadar. Şimdiki Nisa ile Melina ile Zeynep'in dersine hazır olun.
Videosuna